Christian Ancher Elbot beyazlar, siyahlar Magnus Carlsen. Yıl 1999. Gördüğünüz gibi Sicilya oynamış Magnus Carlsen. Christian hafif taşlarını geliştirip rok atmış. Ve şu anda <coughs> sağ olun, sizler de çok yaşayın. Gördüğünüz gibi beyazlar yani Christian tüm taşlarını geliştirdi. Açılışı bitirmiş oldu. Siyahın sadece siyahta giden fili, beyazda giden fili oyuna girmemiş. Bir de rok atmadığı için hemen Magnus rokunu atıyor. Ve beyazda giden fili hareket ettirip o da açılışı tamamladı. Şimdi ata bir baskı var. At ne olmuş oldu? Vezir açmasına alınmış oldu. Siyahta giden filiyle Christian onu yaptı. Ben de dedi Magnus'un dedi ben de varım dedi ve atı güzel bir kareye getirdi ve merkez üzerinde bir üstünlük kurayım derken açmazdaki taşa bir saldırı değil mi? At açmazdaydı. Atla bir baskı geldi ve bundan rahatsızlık duyan Magnus Carlsen bu fili tehdit etti. Fil kaçırınca da piyonlarla perdeledi ve gördüğünüz gibi o beyazın atı ne diyorduk? Piyonlarla o at sökülemediği için ön karakol. Ön karakol bir taktik olanaktır. O at çok tehlikeli bir attır. Kulakları çınlasın. Cumali Ünver hocamız ahtapot atı der böyle atlara. Evet. Çok tehlikelidir. Ve merkez karelerde piyonlarla yapılmaya çalışılan bir manevra ve piyon vezir açmazında olduğu için tehdit ediliyor. Alındı. Ve burada bir kayıp şah çekildi. Bakın Magnus burada vezir istiyorum diyor. Kale ile alınınca şah çekiyor. Vezir alınınca bir kale fazla alıyor. Ne demişler? Eskiden bir reklam vardı. Tam ekse koy sepete. İşte. <laughs> Bir kale, bir materyal kaybı önemli. Özellikle oyunun sonunda kalenin yokluğunu hissedersiniz. Şah denilince. Evet, burada şah denildi. Kaleleri de değişince şahla İki kale bir fil. Fazla taş varken ne yapıyorduk? Sadeleştirme taktiği. Her şeyi değiştiriyorduk. Rakibin elinde avucunda bir şey kalmıyordu. Çünkü oyunun ikinci turu var. Bu tur çabuk bitsin ki ikinci turda enerjimizi toplayalım. Teşekkürler.